Tolstoy, Savaş ve Barış. Romanda Napolyon döneminde bitmek bilmeyen Rusya-Fransa savaşları ve bu sırada yaşanan aşklar anlatılır. Eserde 500'e yakın kişi yer alır. Tolstoy, Rusya'daki birçok insanı ve gelenekleri konu etmiştir. Ama roman özellikle üç aile ekseninde yürür. Bir prens oğlu olan Andrei Bolkonski mutsuz bir evlilik yapmıştır. Savaşa katılır, yaralanır. Karısı doğumda ölmüştür. Andrei, Natasha'yı sever ama Natasha ona ihanet eder. Tekrar orduya yazılır, yaralanır. Döndüğünde Natasha ve ailesi onu bulur, barışırlar ama Andrei ölür. Pierre, Kont Bezuhov'un gayrimeşru çocuğudur. Andrei'nin de arkadaşıdır. Ahlaksız bir kadınla evlenir. Sonra ayrılır ve savaşta esir düşer. Döndüğünde Natasha ile evlenir. Rostov ailesi daha sıradan ve iyi niyetli insanlardan oluşur. Ailenin yeğeni Sonya, Nikoli ile nişanlanır. Fakat savaşta Moskova yanar. Nikoli tüm servetini kaybeder ve Sonya ondan ayrılır. Nikoli de Andrei'nin kız kardeşi Maria ile evlenir.